Sabahın erken saati. Toprağa kül attım. Külle ektiğim turplarım. Sabah erken saat. Keşke insanlar da bu kadar çalışsa.
Bunlar topladıklarımın yarısı. Allah versin bereketini, herkese versin. Köyden bir gün sıcacık yumurtalar. Her sabah aynı şey köyde arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Tavukları sal, yumurtaları topla, bahçeyi bir şeyler yap. Ek, dik, topla. Herkese günaydınlar. Gerçek Köylünün bahçesine hoş geldiniz. Herkese bir bahçe çiçek benden. Sabah sabah armağanım olsun. Şöyle. Çiçek sevenler için güller coştu. Ne veriyorum güllerime? Su veriyorum. Köklerine birer avuç kül koyuyorum sonbaharda veya ilkbaharda ne zaman fazla külüm olursa. Efendim, tavuk gübresini sulandırıp fermente edip ondan veriyorum biraz. Biraz, biraz, birer, şöyle birer kupa falan. Onlar da maşallah coşuyorlar. Bu çiçeklerim de Zeki Müren kadesiymiş adları. Oh maya, çalışıyor arıcıklar. Bu çiçekleri bu sene ekiyorum. Gelen sene açıyor. Bu sene bunlardır arkadaşlar. İşte bu minicik bunlar. Bunlar bu sene büyüyecek. Gelen sene inşallah açacak. Şöyle sabah sabah herkesin içi açılsın. Ferah günler olsun. Sağlıklı günler olsun. Kahve içenlere ferah kahveleri olsun. Çay içenlere de afiyet olsun.
Şöyle içimiz açılsın. Umutlu günler olsun. Yazın ortası geldi. Oh, mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Keşke bir kokuyu gönderebilsem bu videolarda. Bu koku hissi de çıkmış olsa. Bu kızım da giymiş gelinliğini sabah sabah bekliyor. Herkese günaydınlar.
Günaydın.
Günaydın. Gerçek Köylünün bahçesine hoş geldiniz. Sabah sabah kahvaltı. Kuş sesi eşliğinde tavuk orkestrasında, senfoni orkestrası gar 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 gar. Bir de yoldan arabalar geçmese çok iyi olacak ama maalesef onu bir şey yapamıyoruz. Buradan herkese güzel günler diliyoruz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, umutlu günler olsun inşallah hepimize. Güzel gün, güzel bir pazar günü olsun. Kahvaltı sofrasında olanlara afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun. Ferah sofralar olsun. İkinci saatinde de sessizlik. Arabalar bugün seyrek geçiyor. Yasak ya. Bugün işimiz gücümüz yemek. İkinci saatinde de yemek. Şükür Allah. Oh, bol bereketli.
Erkenci kiraz bitti bitiyor. Gelecek olanlar gelsin. Gelemeyenlere kalmayacak. Maşallah. Domates fidelerimi paylaşacağımı söylemiştim arkadaşlar. Domateslerime her bir köküne ayrı ayrı ısırgan otu koydum. Doğradım taze ısırgan otunu. Daha önceki videomda takip edenler bilir. Sularken maya veriyorum. Tentürdiyot hastalıklardan korunması için. Şu anda domateslerim çok gayet güzel. İnşallah güzel olacaklardır. Allah bereketini verecektir. Gözünüz gördüğü kadar domates. Nohutlara da bir bakın. Bu kadar da nohudu ne yapacaksaydım? Şöyle ta oralara kadar. Mutfak artıklarından ektiğim bostanlar, yani karpuzlar. İşte bunlar. Şöyle bir göstereyim maşallah. Onlar da tabii tavuk gübresi de verdim. Burada tavuk gübreleri kapalı. Kurumasınlar diye bir defa daha vereceğim inşallah. Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun bahçe.
Sağ olun, buyurun buyurun. Yakaladınız beni bahçenin orta yerinde.
Ya yeşillikte bulmuşsun temiz.
Uhu.
Oo.
Ne yapıyorsunuz siz? Nereye daldınız?
<laughs> Dalları basmış kiraz.
Aa, dalları basmış kiraz. Kırmızı da gömlek giymiş.
<laughs>
Benim sosyal medya uzmanım Ecem Nur. Kız görün acık, görün acık, kirazları göster. Kiraz güzeli. Maşallah. Allah bereketini versin. Olmayanlara da versin. Aman aman aman, bana da toplayın, ben de yiyeceğim. Bak ha, hazıra ben de bekliyorum, biliyorsun Değil mi?
Evet. Hazıra bekliyorsun.
Bekliyorum, evet. Tamam. Hadi kolay gelsin size. Ecem Nur çokça iyi. Eve vardığına yarın yok bak.
Ben de onu yapıyorum.
Değil mi? Karnı, aa yok, ağrımasın, karnı ağrıtmasın kızcağız.
Yani doyana kadar.
Aa, afiyet olsun hadi. Sen de pin bakalım. Sen de buna mı pineceksin?
Merdiveni götüreceğim ben.
Aa, tamam.
Eray'a götüreceğim.
Hadi erikçiye bakalım. Hadi kolay gelsin.
Komşum hadi kolay gelsin. Erikleri topla bak.
Sağ ol, Allah razı olsun komşu.
Bak bir kova doldur. Yarın İstanbul'a gideceğim ona göre.
Tamamdır.
Tamam değil mi?
Hediye mi komşular?
Kızıma götüreceğim.
Haydi bak. Haydi bak.
Kaptanıma, arkadaşlarına.
Kaptana afiyet olsun.
İnşallah hepimize afiyet olsun sizlere de.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Nerimancığım nereye? Kolay gelsin sana da.
Sağ ol, eşime yardıma gidiyor.
Hadi komşuma yardım et hadi.
Kovayı tutayım.
Hadi kovayı doldurmadan buraya sokmuyorum bak ona göre.
Dolduracağız.
Hadi kolay gelsin.
Daha güzel oluyor. Rahat oluyor.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomu böyle de kapatmak istiyorum. Herkese güzel günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, umutlu günler olsun. Videomu beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bildiklerimi paylaşmaya devam edeceğim. Ve söylediğim gibi bu turplara bol bol kül dökmüştüm. Orada havuçları da kül, peynir altı suyu, her şeyi doğal gübreliyorum. Kimyasal kesinlikle bizlerde yok. Aman kuş sesi de ne güzel kuş sesi. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler olsun cümlesine.